Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çınar kapattı çünkü bunu. Yeniden oynayalım mı? Ha? Bunu oynayalım. Ama ben bunu oynamak istiyorum biraz. Biraz bunu oynayalım mı? Evet, bu kutunun içinde böyle parçalı oyuncaklarımız var. O biraz büyüklere göre oğlum. Katomet gösteriyor bana. Bu oyuncakları başka ne şekilde oynayabiliriz? Bir kabın içine koyduğumuz bu oyuncakları çocuklar elleriyle böyle içinden bir nesneyi bulup bulma oyunu oynanabilir. Başka bu oyun bu şekilde de oynanabilir. Böyle buraya koyarsınız. Sonra ardından çocuğun bunları bu kabın içine atmasını isteyebilirsiniz. Sonra ya da bunu renklerine göre atmasını isteyebilirsiniz. Şekillerine göre atmasını isteyebilirsiniz. Sonra onları sayabilirsiniz, gruplandırabilirsiniz. Yani bir oyundan e, birden çok öğretim yapabilirsiniz. Sonrasında hem toplamayı da öğrenmiş oluyor çocuk bu oyunu yaptıktan sonra. Toplama becerisi de geliştiriyor. Bu kutumuzu da kapatıyoruz ve bunu yerine koymak için koyuyoruz. Evet Çınar, koy bakalım diğer oyuncağını. Eğlenceli bardaklar. Değil mi? Oyun. Yep. Çocuklar en çok bu zili seviyorlar. Bu yaş grubu. Yani e, kağıttaki renkler şimdilik onlar için çok da anlam ifade etmiyor. Birazcık daha büyüklerinde oynanabilir ama siz bir e, görsel oluşturursunuz. O görselin aynısını yapmasını istersiniz. Şimdi ben yapacağım bir tane. Bunu ben sınıftaki öğrencilerime de yaptırıyorum. Çınar, kırmızı, sarı. Sen de koyar mısın benimki gibi? Kırmızı, sarı. Evet. Çınar bak, aşağıda kırmızı var, yukarıda sarı var. Evet. Şu an harekete geçti. Kırmızı eline aldı. Sarıyı da. Evet. Kırmızı, sarı. Oldu mu peki? Şu an o hepsini yerleştirmenin peşinde. Ben okulda çocuklarıma e, oynattığım zaman bu oyunu önce gösteriyorum. Bakıyorlar. Tabii ki de iki tane olabilir, üç tane olabilir. Çocuğun seviyesine göre. Sonrasında bu ürünü arkama saklıyorum. Ve çocuğa diyorum ki haydi yap. Çocuk yapmaya çalışıyor. Sonra yaptıktan sonra bitti mi diye soruyorum. Evet, bitti diyor. Bitti dedikten sonra da ben gösteriyorum, o gösteriyor. Diğer çocuklarla doğru mu yanlış olduğunu teyit ediyoruz. Sonrasında doğru yaptıysa alkışlıyoruz. Doğru yapmadıysa onu sıranın arkasına yönlendiriyoruz. Ve tekrar yapması için gelmesini bekliyoruz.
Evet, Çınar da bunların hepsini bu şekilde tamamladı. Bravo sana Çınar.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Zor şartlarda video çekiyorum.
Evet.